bin dokuz yüz on bir yılında Rutherford ünlü altın levha deneyini gerçekleştirmiştir. Deneyde Rutherford ve meslektaşı Hans Geiger pozitif yüklü alfa parçacıkları ile bir altın folyoyu bombardıman ettiler. Gönderilen alfa parçacıklarının bazıları sapmaya uğradı. Rutherford bu sapmaların altın atomlarındaki çekirdek olarak adlandırılan pozitif yüklü kısımdan kaynaklandığını öne sürdü. Bu deney sonuçları Rutherford'un önerdiği atom modeli dışında yukarıdaki atom modellerinden hangileriyle de uyum içerisindedir denilmiş. Öncelikle bunun ön kısmına bakmamız lazım arkadaşlar. Yani sıralama yaparsak Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr ve modern atom teorisi olarak sıralıyoruz. Bundan önceki kısımlarla uyumlu mudur diye kontrol edilmesi gerekir. İfademize bir bakalım. Dalton atom modeline bakıldığında bilardo topuna benzetilmişti. İçerisinde hiçbir şey yoktu. Gönderilen alfa parçacıkları artı yüklü tanecikler. Dolayısıyla çekirdeğin içerisinde bulunan pozitif yüklü tanecikleri çarptığında içerisinin bu ifadeyi sapmaya uğrattığını söylediler. Demek ki Dalton atom modeli içini boş dediği için bu ifade bununla uyum içerisinde değildir. Bir sonraki model Thomson üzümlü kek modelidir. Üzümler eksi, kek artı yüktür. Bunun üzerine Rutherford'un yaptığı çalışmada hocası Thomson şunu söylemiştir. Artı yüklü levhaya bombardıman yapalım ve bu ifadeye bakalım denildiğinde Rutherford şunu bulmuştur arkadaşlar. Gönderdiği ışınların hepsinin geri gelmesini bekliyor. Çünkü kek artı olduğu için her yeri artı yüklü olduğundan geri gelmesi gerekiyor. Gönderdikten sonra bir kısmı geri geliyor. Çok büyük bir kısmı da karşıya geçtiğini görünce demek ki diyorlar ki her taraf kek değil, yani artı yükten oluşmuyor. Bunun içerisinde bir çekirdek denilen pozitif yükü toplayan bir kısım var deniliyor. Bundan sonraki kısma baktığımızda Bohr atom modeli çekirdeği zaten kabul etmiştir. O yüzden bu ifademiz olacaktır arkadaşlar. Cevabımız üç gelecektir. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin Lewis gösterimi yanlıştır? Lewis nokta yapısıdır. Molekülün geometrisi hakkında bilgi vermez. Noktaları doğru koydunuz mu koymadınız mı sadece onu takip eder. Yani ne demek istiyoruz? N H üç ifadesine bakalım. Öncelikle azot yedidir. Açarsak iki beştir. beş tane nokta koyulması gerekiyordur. bir, iki, üç, dört tekli noktayı koydum. Devamında beşinci noktayı yerleştiriyorum. Hidrojen birdir. Tek bir noktası olacak. Tekli noktalar bağ yapabilir anlamına geldiği için buralardan bu ifadeleri bağlamamız gerekiyor. Yandakiyle aynı olduğu için birinci öncülümüz doğrudur. Kitaplarda ya da hocalarınızdan daha çok arkadaşlar şöyle üçgen piramit dediğimiz ifadede görüyorsunuzdur. Bu yapı da doğrudur. Lewis çünkü sadece nokta ve çizgilere bakar. Dikkat ediyorsanız sol tarafla sağ tarafta bir, iki, üç çizgi var. bir, iki, üç çizgi var. iki tane de nokta var. Lewis sadece bunları takip ettiği için benim için doğrudur diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim.
Karbondioksite baktığımızda karbon altıdır. Açarsak iki, dörttür. Yani dört tane tekli nokta olacağı için dört tane bağ yapma yeteneği vardır. Oksijeni açarsak oksijen ifademiz iki, altıdır. altı tane nokta koyduğumuzda şöyle gösterelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane noktasını yerleştiriyorduk. Devamında tekli noktalar bağ yapabildiği için iki bağ yapabildiğini söyleyeceğiz. O zaman bu ifadeleri şöyle geriye alıp toparlayalım. iki bağ buradan yapacak. Diğer oksijenle aynısını yapacağı için iki tanesini de burada yapacak. Soldaki görüntüyle aynı olduğu için bu ifademiz de doğru. Devam edelim. H C N'de H bir tane noktası var. Tek bağ yapma yeteneğine sahip. Karbon dört bağ yapmak isteyecek. Yan taraftaki azotu da birinci şıkta görmüştük. Azot üç bağ yapmak istiyor. Hemen şöyle oluşturalım o zaman. Azotun üzerinde de iki nokta kalması gerekiyor. Azot üç bağ yaptı. Karbon dört bağ, hidrojen tek bağ yaptı. Azotun üzerinde de bağlanmaya katılmayan noktaları da bıraktım. Bu ifadem de yandakiyle aynı. Hocam bunu yan tarafa vermişler. Arkadaşlar dediğim gibi bu önemli değildir. Üzerinde nokta var mı azotun? Var. Doğrudur o zaman. Devam ediyorum. C C L dörde geldim. Karbon altı. Açarsam iki, dört. dört tane nokta koydum. bir, iki, üç, dört. dört bağ yapma yeteneği var. Klora geldim. Klor on yedi olarak verilmiş burada. Açıyorum. iki, sekiz, yedi olacak. yedi tane nokta koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu ifademizde arkadaşlar yedi oldu. Şuradaki noktayı yanlışlıkla çarptım. Onu da şuradan yavaşça kaldırayım. Şimdi işlemimize devam ettiğimizde tekli noktalar bağ yapabilir. Demek ki buralarda arkadaşlar tekli noktalarla klorlarımız bağlanması gerekiyor. Hocam bunların üzerindeki noktalar kesinlikle olması lazım arkadaşlar. Zaten cevabımız o yüzden yanlış geliyor. Klorun üzerinde bağlanmaya katılmayan altı tane nokta olması lazım. Bu ifadeleri yazmazsa kesinlikle yanlış olur. Yani hocam baskıda hata mı vardır? Hayır arkadaşlar. Bunları takip ediyoruz zaten bu tarz sorularda. C H üç O H'a gelelim. Buradaki ifadelerde bazen yanlış yapıyorsunuz. Şöyle tren gibi yazmaya çalışıyorsunuz. Örneğin C, H, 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 O H diye böyle devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bir kere bakın şöyle bir şey olamaz. Karbon dört bağ yapmak istiyor. Sen gelip sadece hidrojeni buna takarsan karbon burada tek bağ yapar. O yüzden bu ifade olmaz. Hidrojen zaten tek bağ yapacak. Burada da iki bağ yapmışsın. Dolayısıyla bu ifadeyi yazamazsın. O zaman hocam ne olacak? Karbon dört bağ yapmak istediği için bir kere şöyle dört bağını oluşturuyorsun. üç tane hidrojeni geldin buna taktın. Devamında oksijeni yazdın. Oksijen iki bağ yapmak istediği için geldin bir oksijene hidrojeni de buradan taktın. Aman ha, bunun üzerindeki noktaları unutma. Yoksa yanlış yapacağını söyledik. Devam edelim, şöyle çizgiler oluşturalım. iki nokta bir çizgiydi atomlar arasında. Dolayısıyla bunlar bağlanma. Buradaki ifadelerde arkadaşlar bağlanmaya katılmayanlar, yani cevap tekrardan Denizli geldi.
Galyum elementi periyodik sistemde üç A grubunda yer alır. Oda sıcaklığında katı haldeki galyum elementini avucunun içine alan bir kimyacı eridiğini gözlemlemektedir. Galyum elementi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bir numarada normal erime noktası yirmi beş santigrat derecenin üstünde, otuz altı buçuk derecenin altındadır. Oda koşullarında katı halde olduğunu söylüyor. Oda koşulu yirmi beş derecedir. Bu ifademiz doğru. Eline aldığında bir insan vücudunun normal sıcaklığı otuz altı buçuk derece olduğu için burada eridiğine göre demek ki bu noktalar onun erime noktası kabul edilebilir. Katı halden sıvı hale geçerken düzensizlik artar. Tanecikler birbirinden uzaklaştığı için hareket kabiliyeti kazanmaya başlayacak. Hatta gaz fazına geçtiğinde daha fazla hareketli olacak, daha düzensiz bir görüntü ortaya çıkaracaklar. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. Katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geçerken düzensizlik artar. Bileşiklerinde üç artı değerlik alır demiş. Bu ifademiz de doğru. Periyodik tablodaki metallere baktığımızda elektron vererek kendisini katyon formuna dönüştürür. Galyumu incelediğimizde bu ifadenin üç artı yani üç A grubunda olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla üç tane elektron fazlasını verirse kararlı yapıları oluşturabilir. Demek ki bileşiklerinde artı üç değerlik alabilir. bir iki üç Adana gelecektir. H iki O bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı bir bölü sekizdir. Hidrojen ve oksijen elementlerinden başlangıçta eşit miktarlarda alındığında yirmi yedi gram H iki O bileşiği oluştuğuna göre hangi elementten kaç gram artar denilmiş. Öncelikle hidrojeni kullandığını söylüyor ve içerisinde oksijen de varmış. Bu ifadelerin arkadaşlar denkleştirilmesi önemli değildir. Yapıya bakalım, nasıl olduğunu zaten göreceksiniz. İlk etapta bundan bir gram, diğerinden sekiz gram aldığını söylüyor. bir gram ondan sekiz gram ondan alırsanız toplamda dokuz gramlık bileşik elde edersiniz. İfadeye dönersek şöyle bir şey söyledi bize. Eşit kütlede aldım hidrojen ve oksijeni dedi. Yalnız ben bire sekiz aldım. Eşit kütle sorularında büyük sayının kütlesi alınır. Yani eşit dediği için sekize sekiz aldım. Hemen başlangıçtan harcanan kısmını ve son elimizde kalacak ifadeleri yazalım. sekizden sekiz çıkarsa elimizde hiç kalmaz. Bu ifadeye sınırlayıcı bileşen denir arkadaşlar bittiği için. Devam edelim. sekizden bir çıkarsa burada da yedi gram arkadaşlar H elementinden artacaktır. Bu ifadeye devam ettiğimizde sekiz, sekiz daha kesinlikle buraya on altı yazmayın. Çünkü başlangıçta tam verimli ifadesi gerçekleşeceği için arkadaşlar bunlardan birinden artacaktır. Devam edelim. Bu ifadenin aşağısına da gelelim, dokuz gram ürün oluştuğunu yazalım. Dikkat ediyorsanız yirmi yedi gram ürün oluştuğunu söylüyor. O zaman bu ifadenin tam olarak arkadaşlar üç katını almışlardır. Yani gelelim şöyle maviyle yazayım. Bunun üç katını alırsanız buranın üç katı, bu ifadenin üç katı, bunun üç katı, bunların hepsinin üç katını almış olursunuz. O zaman tepkimeye bakıp sonuna geçersek hangi elementten kaç gram artar dedi. Bu ifadeden artmıştı. yedi kere üç yirmi bir hidrojen elementinden artar. Cevabımız Adana'dır.
Yukarıda farklı fiziksel hallerdeki bazı maddeler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. K C L bileşiği iyonik kristal yapıdadır. Yani iyonik bağlıdır deniliyor. İfadeye baktığımda birim hücreden oluştuğunu görüyorum. Yani küp küp dizilmiş durumda. Biz bu tarz ifadeleri iyonik bağlı bileşiklerde görüyoruz. Dolayısıyla buradaki metal ve ametal de zaten bunu kanıtlıyor. Bu yapımız iyonik bağlı bileşik. Birinci ifademiz doğru. C C L dört molekülleri birbirinin üzerinden kayarak hareket edebilirler demiş. Yani birbirlerini tutamadıkları için bu ifadeler birbirinin üzerinden kayar diyor. Peki etkileşim türüne bakalım. Bu ifadeler olabilir mi dersek. Yapıya baktığımızda arkadaşlar C C L dördü şöyle açmak istiyorum. Öncelikle apolar bir molekül, yani şöyle klorları yerleştirirsek tabii ki klorların etrafında şöyle altı tane nokta olacak. Hepsinde olduğunu hayal edelim. Şuralar nokta olsun, şöyle hızlıca göstereyim. İfade apolar bir molekül olduğu için tanecikler birbirini çok fazla tutamazlar. Aynı şekilde sıvı olduğu için akışkan özellik gösterir. Tanecik de birbirini tutamadığı için çok rahat birbiri üzerinden kayarak hareket edebilirler. Helyum atomları ve C C L dört molekülleri bulundukları kabı tamamen doldurur demiş. Bulunduğu kabı tamamen dolduran ifadeler gazlara aittir. Bu ifademiz gazken bu bulunduğu kabın temas ettiği yüzeyinin şeklini alıyordu arkadaşlar. Unutmayalım, konulduğu kabın tamamına dağılmayacaktır. Bu ifademiz o yüzden yanlış. Cevabımız C seçeneği geldi. C C L dört sıvısının normal şartlarda belirli bir kaynama noktası vardır. Eğer bu tarz bir cümle görüyorsanız maddenizin saf halde olması gerekir. Yani saf maddelere örnek element ya da bileşik olması gerekir. C C L dört bir bileşiktir. Dikkat ediyorsanız burada suda denilmemiş arkadaşlar. Yani suya atmamışlar bunu. Bu ifadenin sıvı hali verilmiş. Hala saf halde bir bileşik halinde. Dolayısıyla burası doğru. Helyum tanecikler arasındaki çekim kuvveti yok denecek kadar azdır. Bu bir soy gaz olduğu için kimseye bağlanmak istemez ama bu ifadenin içerisinde arkadaşlar London etkileşimleri bulunur. London zaten zayıfların en zayıfıdır. En kötü etkileşim türlerinden birisidir. Burası da doğru. Cevabımız C seçeneği geldi. Yukarıdaki deneyde bir katı bir miktar sulu çözeltinin içine atılıp bekletilmiş, sonra alev tutulduğunda parlama gözlemlenmiştir. Demek ki arkadaşlar bu ifademizin yanıcı özellikte bir gaz çıkardığını söyleyebiliriz. Buna göre bu metal ve çözelti yukarıdakilerden hangileri olabilir? Metalin üzerine asit, baz, asit ilavesi yapılmış. Bunlar arkadaşlar hidrojen gazı çıkarabilirler. Eğer bu ifade çıkarırsa patlama gerçekleşir. Hemen yapıya bakalım. Öncelikle demir aktif bir metaldir. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girebilir. Tuz ruhu denilen şey kuvvetli asit H C L'dir. Dolayısıyla bunun tepkimesi sonucunda da arkadaşlar hidrojen gazı açığa çıkar ve yanma ifadesi gerçekleşir. Çinkoya geldiğimizde bunu tanımamız lazım. Şöyle yazalım.
Al, B, sana, zincir, papuç dediğimiz elementlerimizden arkadaşlar burada çinkodan bahsediyor. Amfoter metallerden birisidir. Amfoter metaller asit gördü mü baz gibi, baz gördüğünde de asit gibi davranır. Her türlü tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Tabii ki zayıf bazlarla da girmiyor, bu ifadeye dikkat edelim. Dolayısıyla sud kostik dediğimiz yapı sodyum hidroksittir. Kuvvetli bir baz tepkimeye girer, hidrojen gazı da çıkarır. Magnezyum kezzap demiş. Bu bir arkadaşlar iki A grubu yani aktif metaller sınıfındadır. Kezzap dediğimiz kuvvetli bir oksiasittir. Her türlü tepkimeye girer. Hidrojen gazı da açığa çıkarır. Dolayısıyla çakmağı tuttuğumuzda, kibriti yaklaştırdığımızda yakabiliriz. Cevap da Edirne gelir. X sıvısı ve sudan oluşan karışım ayırma hunisi yardımıyla birbirinden ayrılabiliyor. Ayırma işlemi sırasında ilk olarak X sıvısı toplama kabına alındığına göre X sıvısının öz kütlesi ve polarlığı aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir denilmiş. Öncelikle bilgide şunu arayacağız arkadaşlar. Ayırma hunisi neleri ayırabilir? İfadenin bir kere sıvı olması lazım, yoksa deliği tıkayacaktır. Yani sıvı sıvı karışım olacak. Bunlar birbiri içerisinde çözünürse ikisi birden akar. Dolayısıyla birbirini çözemeyecek. Yani hetero bir karışım olacak. Benzer benzeri çözer olduğu için suyun yapısına bakmamız lazım. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Su çok iyi bir polar çözücüdür. Demek ki X maddesi bunda çözünmediğine göre X ifadesinin öncelikle apolar karakterde olduğunu anlayacağım. Devamında musluğu açar açmaz şöyle bir ayırma hunisini çizmeye çalışalım arkadaşlar. Resmim kötüdür ama bu seferlik beni affedin. Bu yapıya bakıldığında öncelikle toplama kabına yani aşağıdaki beherine X maddesi geldiğine göre demek ki X bundan daha ağır olması lazım. Su üstte kalacak. Suyun yoğunluğu bir ise bu ifadem ondan daha ağırsa birden büyük bir sayı olması gerekiyor. Öncelikle baktım, apolar karakterleri inceledim. Birden büyük sayıyı da Denizli olarak işaretledim. Böylelikle T Y T Kimya branş denemesinin sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki A Y T Kimya branş denememiz çok yakında çıkacak arkadaşlar. Oradaki soru çözümlerinde de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilimiz sürçtüyse, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.